Ruhsuzluk ve Çürük Elmalar Cumhuriyeti adlı kitaplarımdan seçtiğim, en ilgi gören ve çok okunan sosyolojik, psikolojik ve felsefi makalelerimi yüz beş adetlik bir seri olarak kendi sesimle sizlere sunuyorum. iki bin on yedi iki bin yirmi dört yılları arasında yayımlanmış bu makaleler güncelliğini korumaktadır ve insanın varoluş sorunlarını çözebilmesinde yardımcı olacak niteliktedir. Podcastler zaman sırasına göre yayınlanmaktadır. Hedefim, insanımızın ihtiyaç duyduğu nesnel bilgilere ulaşması, yaşadıklarını sorgulaması ve bir farkındalık yaratmasıdır. Nasıl gelişmiş ülke olabiliriz? Dünyada herkesin yaptığı işi herkes gibi yaparak zenginleşmek mümkün değil. Dahası, herkesten daha iyi yapmak da gerçek bir zenginleşme yaratmıyor. Zenginleşmek için herkesin yaptığı işi herkesten farklı yapmak gerekiyor. Ancak asıl büyük zenginlik kimsenin yapmadığını, yapamadığını yapmaktan geçiyor. Bunu başaran ülkeler diğerlerine fark atıyor. Ülkenin yaşam kalitesi yükseliyor. İnsanlar yaşamın sadece fizyolojik ihtiyaçları karşılamaktan ibaret olmadığını anlıyorlar. Bu arada gelişmek ile zenginleşmek çok farklı kavramlar. Her zengin olanın gelişmiş olduğunu söylemek mümkün değil. Amaç para kazanarak satın alma gücünü yükseltmekse zenginleşmek yeterli. Ancak gelişmek, zengin olmanın ötesinde insanı eğitmek, kültüre ve sanata yatırım yapmak demek. Bunları yapmadan gelişmiş ve saygın bir ülke olmak mümkün değil. Türkiye ekonomisi genel olarak hammadde üreten, katma değeri çok düşük bir ekonomi. Üstelik Erdoğan'ın sıklıkla dile getirdiği gibi milli ve yerli olmaktan çok uzak. Tarımsal ve endüstriyel üretimde dışa bağımlılık yüzde altmış beş oranında. Yani üretmek için ithalata mahkumuz. Bu tarz üretimle zenginleşmeyi beklemek hayalden başka bir şey değil. Dahası yeterli tasarrufumuz olmadığından bu üretimi de yabancılara borçlanarak yapıyoruz. Ekonomik büyüklük ya da kişi başına düşen milli gelir rakamlarına bakarsak Türkiye neredeyse otuz yıldır yerinde sayıyor.
AK Parti'nin on yedi yıllık iktidarında da öyle iddia edildiği gibi bir gelişme yok. Hatta gerilemiş durumdayız. Örneğin iki binde kişi başı gelir dört bin doların biraz üzerindeydi ve dünyada altmış beşinci sıradaydık. Bir ara on bin dolara çıktık ama orada tutunamadık ve gerilemeye başladık. iki bin on sekiz itibariyle dokuz bin doları aşan kişi başı gelire rağmen yetmiş birinci sıraya geriledik. Çünkü dünyada bizden daha yüksek performans sergileyen ülkeler var. Bu arada gelişmiş bir ülke olmak için yıllık kişi başı geliri en az otuz bin doların üzerine çıkarmamız gerek. Peki neden Türkiye ekonomisi bu sıçramayı yapamıyor? Cumhuriyet tarihi boyunca kazanımlarımızı özelleştirme gerekçesiyle yok pahasına sattık ve yaklaşık altmış milyar dolar elde ettik. Bu parayla birlikte dışarıdan aldığımız kredilerle oluşturduğumuz sermayemizin önemli bölümünü insanımızın geleceğine değil betona yatırdık. Başta kamu binaları olmak üzere en büyük, en şatafatlı projelere yöneldik. Ancak dünyada yaptığı sarayla, yolla, köprüyle, havaalanlarıyla geliştiğini iddia eden, gelişen bir ülke yok. Sermayemizin bir bölümünü de kredi kullanımını teşvik etmek amacıyla faizleri baskılamada kullandık. Amaç tüketim yoluyla iç talebi artırmaktı. Üretimi hiç düşünmedik. Bu süreçte tarım ve hayvancılığı bitirdik. İmalat sanayini yok olma noktasına getirdik. Kredi yoluyla iç talebi artırarak, tüketimi teşvik ederek zengin ve gelişmiş bir ülke olunmuyor. Üretmek ama bilgi temelli üretim yapmamız gerek. Bilgi üretimi özgür düşünebilen insanlarla mümkün. Ama biz hala ezbere dayalı eğitim sistemini sürdürüyoruz. İnsanlarımız çoğunlukla kitap okumuyor, sorgulamıyor, düşünmüyor. İnsanların paylaşımlarına bakarsak bulundukları mekanları, yedikleri içtiklerini aktarıyorlar. Zamanlarını hovardaca harcıyorlar. Bilgiye ulaşma çabası pek yok. İlgi de görmüyor zaten. Facebook'ta çoğunluk üç beş satırdan fazla okumak istemiyor. Resimlere bakmak yeterli. Kim nereye gitmiş? Kim kiminle birlikte? Ne yemiş? Ne içmiş? Bunlar daha çok ilgi çekiyor. Instagram bu nedenle daha popüler. İnsanlar sığ ve yoz bir kültürün parçası haline geldiler. Yaşamlarını rasyonel olarak yönetemiyorlar. Kendi aklından çok kolektif akılla hareket eden insanlarımız çoğunlukta. Bu insanları biz yetiştirdik. Ortalama zeka ve yetenek ile vasatı aşacağımızı sandık.
Gelişmiş bir ülke olmak için ham madde ekonomisine değil, inovasyon ekonomisine, kültür ekonomisine, fikir ekonomisine, hayal ekonomisine ihtiyaç var. Bunlar sıradan insanlarla yapılacak işler değil. Nüfusun kabaca yüzde ikilik kısmı sıra dışı zeka ve yeteneğe sahip insanlardan oluşuyor. Ülkeler bu özel insanları çok iyi korumak, yetiştirmek ve yetki vermek için hazırlamak zorunda. Türkiye ne yazık ki bu özel insanlarına sahip çıkmıyor, elinden kaçırıyor. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere gelişmiş ülkeler bu insanlarımıza kapılarını sonuna kadar açıyor, verimli çalışabilmeleri için her türlü imkanı sağlıyor. Türkiye ne yapıyor? Nepotizme bulaşmış durumda. Yani hısım akraba kayırma peşinde. Nepotizm cehaleti yüceltmek demek ve gelişmemiş ilkel toplumlarda görülür. İş ehli olana değil, yani layık olana değil, yakınlara verilir. Bu arada AK Parti iktidarının iki bin on dokuz yılı Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın bütçesinin beş virgül yedi milyar liradan iki buçuk milyar liraya düşürerek yüzde elli altı azaltıldığını, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesini ise yedi nokta yedi milyar liradan on iki buçuk milyar liraya çıkarttığını hatırlatalım. Ayrıca çözmemiz gereken kadın meselemiz var. Siyasal, sosyal ve ekonomik yaşamımızda kendilerine yeterince yer vermememizden kaynaklanan kadın meselemiz. iki bin on bir yılında I M F Başkanı Christine Lagarde'ın pek çok uluslararası kuruluşun iki bin sekiz krizini aşmak amacıyla bir araya geldiği toplantıda dile getirdiği çarpıcı sözlerini hatırlayalım. Lagarde toplantıda bu odada çok fazla testosteron yani erkek cinsiyet hormonu var. Sorunu çözmek bu nedenle çok zor demişti. Amacı erkeklerin egemen olduğu karar alma süreçlerinde sorunların çözülemeyeceğini vurgulamaktı. Sosyal krizlerin temelinde kadın erkek eşitsizliği var. Bu nedenle evde, işte ve siyasal yaşamda ataerkilliği terk etmemiz şart. Kadınların iş gücüne katılımı açısından dünyada yüz otuz üçüncü sıradayız. Biz kadının doğurganlığını öne çıkarıyoruz. Biyolojik bir faaliyet olan analığı kutsallaştırıp kadının başka kimlikler edinmesini engelliyoruz. Sen anasın, sen eli öpülecek kutsal kadınsın sözleriyle kadınları manipüle ediyor, onları siyasal ve ekonomik yaşamın dışına itiyoruz.
Dünya bilişim çağını yaşıyor. Bu çağda ülkeler beton dökerek değil, teknolojiye, bilime yatırım yaparak zenginleşiyor. Yapay zeka geliştirecek, akıllı telefonlar yapacak, programlar yazacak insanları yetiştirmemiz gerek. Bugünkü eğitim sistemimizle bunu yapmamız mümkün değil. İnsanlarımıza bilgiye ulaşmayı, sorgulamayı, eleştirel düşünmeyi ve itiraz etmeyi öğretmek zorundayız. İnsanlar aykırı düşünmekten ve farklı olmaktan korkmamalılar. Bunun için öncelikle hukuk ve adaleti tesis etmemiz gerek. Yüksek standartta bir demokrasimiz olmalı. Kuvvetler ayrılığı şart. Bu gerçeklerle yüzleşmek zorundayız. Gelişmiş bir ülke olmamız, mevcut siyaseti dönüştürmemize bağlı. Bize zeki ve becerikli sıra dışı insanlar gerek. Bilgi temelli düşünen, toplumsal normları körü körüne kabul etmeyen, başkalarının söylediklerine kulak asmayan, yeri geldiğinde güce, halkına ve kendine bile ters düşmeyi göze alabilecek cesur insanlar. Yanlışları dile getirmek hepimizin yurttaşlık ödevi. Çünkü Aziz Nesin'in dediği gibi söylediklerimiz kadar sustuklarımızdan da sorumluyuz.